Beykoz Belediyesi'nde ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan, aralarında Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in de bulunduğu 21 şüpheli adliyeye sevk edildi. Detaylar için sözü Flash Haber muhabiri Adnan Sular'a bırakacağız. Hemen yanımda yerini aldı. Adnan merhaba, haber nöbetinde kolaylıklar dileyelim. Söz sende, lütfen detaylı bilgi paylaş bizlerle.
İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri geçtiğimiz günlerde bir operasyon başlattı Beykoz Belediyesi'ne yönelik. Tabii suçlamalar ihaleye fesat karıştırma ve suç oluşturmak için kurulan örgüte üye olmak ve yardım yataklıktan dolayı bir operasyon söz konusuydu ve belediye binasında da aramalar yapılmıştı. Ve yapılan operasyonda aralarında belediye başkanı Alaattin Köseler'in yer aldığı toplam 21 şüpheli gözaltına alınmıştı. Önceki gün bir kişinin daha gözaltına eklenmesiyle birlikte toplam sayı 22'ye yükselmişti. Ve bugün itibariyle sabah erken saatlerinden itibaren şüpheliler sağlık kontrolünün ardından şu an arkamda yer alan Beykoz Adliyesi'ne getirildiler ve gün içerisinde sabah erken saatlerden itibaren savcılığa ifade verme işlemleri başladı ve az önce bir 3-5 dakika önce tüm sanıkların, tüm şüphelilerin daha doğrusu sorgulamaları tamamlandı. Savcılık sorguları tabii bu süreçten sonra artık yargılama sürecine geçecek ve hakimliğe sevk edilecek. Tabii tutuklama talebiyle sevk mutlaka olacaktır. Biz de şu an bu gelişmeleri takip ediyoruz. Bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Şu an itibariyle Beykoz Belediyesi'ne yönelik yapılan operasyon kapsamında gözaltına alınan 22 şüpheli an itibariyle şu anda Beykoz Adliyesi'nde diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Beykoz Belediyesi'ne açılan soruşturma kapsamında Alaaddin Köseler'le birlikte toplamda 22 kişinin gözaltına alındığı operasyonun.